Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Android değil de Apple cihazlara, iOS cihazlara ücretsiz uygulama indirme. Bunu Android'de göstermiştim Mobocin'den. Arkadaşlar bakın, bu benim Android cihazımda video çekemiyorum. Onda siyah ekran oluyor. Onu da gösterecektim aslında ama olmadı. Ben size arkadaşlar bu linki koyacağım buraya arkadaşlar. Kesin altta linki olacak. Arkadaşlar bunda şöyle bir şey var yani. Burada size diyor ki işte ne diyor? Home tag Kuaiyong, yani bu konu Kuaiyong ile ilgiliymiş. Kuaiyong arkadaşlar e, Apple'da ücretli uygulamaları, ücretli oyunları ücretsiz indirmemizi sağlayan bir program. Yararlı bir program. Tabi size göre yararlı mı değil mi? O bana size kalmış yani. Ve Open Up M K T işte arkadaşlar burada hangilerinden ücretsiz indirebileceğimizi söylüyor bu site. Bunu, bunu Android cihazımıza gelip diyelim e, Kuaiyong yazıyoruz ki arkadaşlar Kuaiyong yazıyoruz. Download, download diyor, download yazıyoruz. Oradan geliyor arkadaşlar bir site. Bir dakika hemen yazalım. Hemen şunu kopyalayalım. Bir daha bulmak zorunda kalmayalım. Q A I Yong. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle bir şey gelecek. Şu tam Çin yani Çin şeyi. Çinler yapmış. Kim yapacaktı? Arkadaşlar işte geleceksiniz. Ee, bir çevirelim Türkçe'ye. Hadi. Bitti. Şimdi arkadaşlar buradan şey yapıyorsunuz. Bir ekran gelecek arkadaşlar. Ben de Android olduğu için buradan direkt böyle bir sayfa, bir yer gelecek. İşte arkadaşlar bakın, durun hemen indirelim. Hemen indirelim arkadaşlar olursa. İndiğini bilmiyordum ama inmez yani. İnmez arkadaşlar yani. Öyle beklemeyin. Android'e inmez. Diğer videoma gidebilirsiniz arkadaşlar. O videomda Android'de yapmayı göstermiştim. Bir dahakine de e, bir dahakine de hackerlık dersleri falan diye düşünebilirim ama yok ya.
Onlar zaten bir şey değil. Pek bir şey de bilmiyorum zaten. Uzaktan P C kapatma falan işte. Neyse arkadaşlar, yani buradan bunu indirirsiniz. Bir tane şuraya hemen e, işte buraya gelirsiniz. Bir tane şey gelecek. Ha bu arada arkadaşlar Five Nights at Freddy's'e başlayabilirim. Oyun bayağı korkunç. Buraya gelecek işte arkadaşlar, böyle K harfiyle bir K harfli bir şey, bir program. Bunu açıp istediğiniz uygulamanın adını yazıp indiriyorsunuz arkadaşlar. Ve diyor, orada yazıyor ki işte Kuayong şunu şunu indirmek istiyor. Yüklensin mi? Yükle yazıyor ve iptal yazıyor. Arkadaşlar siz ister yüklersiniz ister iptal edersiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Ben sadece ücretli uygulamaları ücretsiz indirmeyi gösterdim iOS'ta. Mobizen, Mobizen'den indirmeyi gösterdim Android'de. Arkadaşlar bugün videolar neden bu saatte geldi? Neden onda geldi? Bugün evde yoktum arkadaşlar. İftara gittim. Bugün biraz doluydum. Okçuluk falan git, okçuluğa falan gittim. O da benim şansıma. Gittim. Meğersem o gün antrenman yokmuş. Boşu boşuna gitmiş oldum. Ondan sonra doğum günümde biraz takıldık işte arkadaşlarla. Öyle. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu videomda size Kuayong'u nasıl kullanacağımızı söyledim. Gerçi gösteremedim. Yani çünkü Android'deyim ben, o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, tabletime root atarım belki iPad'e. O zaman güzel bir tane video çekme programı bulup gösterebilirim Kuayong'u. Veya şöyle hemen gösterebilir miyim? Bakayım iPad'e hemen. Hmm. Kuayong yok ama diğer uygulamamız var arkadaşlar. Hemen onu göstereyim. Kamera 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 nerede? Hı. Şöyle arkadaşlar ya. Hemen kendimi bir göstermeden çekebilsem. Hı. Arkadaşlar bakın. App V N. İşte şu uygulama arkadaşlar yani. Şu. Bakın hemen bir tane girelim. Sak. Arkadaşlar diyelim e, Minecraft indirmek istiyorsunuz. Hemen Minecraft yazalım. Şöyle. Neden ters tuttuğum arkadaşlar, bir tableti kırdım. Üst taraf çalışmıyor. Mesela Minecraft indirelim hemen.
Minecraft Pocket Edition arkadaşlar, gördünüz. Bunu ben de olduğu için indirmeyeceğim. Buraya geliyorsunuz. Caddayı midir nedir Türkçesini bilmiyorum. İşte buradan arkadaşlar indirebilirsiniz. Direkt Caddayı yazan tıklarsanız ücretsiz inecektir. Arkadaşlar bu videonun daha son bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.